Cem Küçük, yerli kömür daha ucuz olduğu halde desteklenmiyor mu? Türkiye son yıllarda madencilik konusunda çok aşama kaydetti. Borda neredeyse bir milyar dolardan fazla ihracat yapıyoruz. Zonguldak'ta bulunan doğalgaz Allah nasip ederse iki bin yirmi üç Mart ayında evlere girmeye başlayacak. Hükümetimiz bu konuda gerekenleri yapıyor. Enerji Bakanımız Fatih Dönmez'in gayretlerini hepimiz takdir ediyoruz. Bu arada Zonguldak malum kömürüyle de ünlü. Hala şehrin önemli geçim kaynaklarından biri. Döviz kurları son bir yılda çok yükseldi. Ülkemizde kömür ithalatı da yapılıyor. İçeride üretim var. Ancak kendi ürettiğimiz kömür daha ucuz olmasına rağmen daha pahalı olan ithal kömürün tercih edildiği bilgisini aldım. Mayıs iki bin yirmi iki azami uzlaştırma eskalasyonu şöyle: ithal kömür, iki bin yedi yüz otuz bir T L doksan dokuz kuruş, M W H. Doğalgaz, fuel oil, motorin, iki bin beş yüz on iki T L seksen altı kuruş, M W H. Yerli kömür ve diğerleri, bin iki yüz yetmiş yedi T L doksan dokuz kuruş, M W H. Gördüğünüz gibi yerli kömür daha ucuz. İthal kömürle arasında iki katından fazla fiyat farkı var. Bunda dövizin çıkmasının da etkisi olabilir ama ne olursa olsun yerli kömür bayağı uygun. Devletimiz ithal kömürü alınca yerli kömür üreticisi can çekişiyor. Hatta bazı kömür madenleri bu sebeple üretimini durdurdu. İthal kömür ucuz olsa bir yere kadar anlaşılır. İçeride başta Zonguldak ilimiz olmak üzere kömür üreticileri sıkıntı yaşıyorlar. Dışarıdan kömür almak milyonlarca doların dışarıya gitmesi demek. Sayın Cumhurbaşkanımız iki hafta önce Bakanlar Kurulu sonrası yaptığı açıklamada döviz sıkıntısının en büyük sebeplerinden biri olarak dışarıya ödediğimiz doğalgaz faturasını göstermişti. İçeride kendi madenimiz varsa kömür dahil hangisi olursa olsun niye ithal ediyoruz ki? Üstelik yerli olan daha ucuz. Karadeniz'de gaz çıkarınca bir miktar ithalatımızı azaltacağız demek. Aynı şey kömürde neden olmuyor? Enerji Bakanlığı'nda büyük başarılara imza atan Sayın Bakanımızın ithal ve yerli kömür konusuna da el atacağını düşünüyorum. Benzin fiyatlarından dolayı otobüsler dönüş bileti kesmiyor. Geçen hafta otogarlarda yoğunluk vardı. Cuma günü karne alındı, hafta sonu üniversite sınavları vardı. Bu hafta da otogarlarda yoğunluk olacak. Haberleri izleyenler bugünlerde şöyle bir haberi okuyorlar, otobüs firmaları sadece gidiş bileti veriyorlar. Benzin fiyatlarını öngöremedikleri için dönüş bileti kesmiyorlar. Şu an benzin otuz lira. Bu yazıyı okurken fiyatı otuz bir ya da otuz iki olabilir. Sürekli arttığı için haliyle otobüs şirketleri sadece gidiş bileti veriyorlar. Hem vatandaşlardan hem de otobüs firmalarından bu konuda hatırı sayılır şikayet aldım. Benzin fiyatları bir yerde durmuyor. Gerçekten hem cep yakıyor hem de artık iş rahatsız edici boyutlara geldi.
Geçen hafta muhalefete seslenmiş ve enerji maliyetlerini düşürmek için öneri sunun, demiştim. Ö T V düşürülsün, diyenler oldu. Başka önerileri söyleyenler de oldu. Demokrat Parti'nin bir önerisi oldu. İki ay süreyle E P N'ın rafineri ve dağıtıcıların kar marjlarına sınırlama getirilmesini önerdi. Bu öneriler olur mu bilmiyorum ama benzin, motorin fiyatları bir yerde durmalı. Bakın otobüs firmaları dönüş bileti kesmiyorlar, fiyatları öngöremedikleri için. Umarım bu sorun bir an önce giderilir. Facebook'ta paylaş, Twitter'da paylaş, Twitter'da paylaş.